Şimdi de önceden hazırladığımız rehber veri tabanını Visual Studio'ya aktarımını, bağlantısını göstereceğim. Öncelikle bağlantımız için burada bir şey belirtmemiz gerekiyor. Using system system Windows Form nokta Windows nokta Forms Forms belirtmemiz lazım. Aşağıya iniyorum. Önemli olan da burası zaten. Using system nokta data, datayı bak yukarıda da daha önceden yazmıştım. Data nokta S Q L client diyoruz. Noktalı virgülümüzü yerleştiriyoruz. Şimdi bunları tanımladık. Daha sonra şuranın içine, şuranın gördüğünüz gibi parantezin içine bir tane S Q L bağlantısını girmemiz gerekiyor. Burayı daha önceden yazmıştım. O yüzden proje diyoruz. Yeni veri kaynağı ekle. Veri tabanına çift tıklıyoruz. Veri kümesi. Buradan yeni bağlantı. Şimdi buraya sunucumuzun adını yazacağız. Bu biraz zaman alıyor. O yüzden şuradan S Q L'imizle bağlantılan şu desktop çıkan yeri kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Evet, zaten burayı yapıştırdığımız anda şurası geldi. Şuradan veri tabanını seçin ve girin diyor. Buradan veri tabanlarına bakacağız. Veri tabanı yükleniyor. Hı. Bizim neydi? Bizim rehberdi veri tabanımız. Buna tamam diyoruz. Şurayı bakın. Şurayı göster diyoruz. Evet. Şimdi bunu biraz önce gösterdiğim parantezlerin içine yazacağız. Bunu kopyalıyorum. İleri, ileri diyorum. Şimdi ekranımıza bir şey gelecek. Onları seçeceğiz. Bunların hepsini seçelim. Son diyelim.
Şimdi o kopyaladığımız Şimdi o kopyaladığımız şeyi geliyoruz buraya yapıştırıyoruz. Bu da zaten bizim S Q L bağlantımızın kodu olmuş oluyor.